Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Kale Seramik'i Ekim ayı adına değerlendirmek ve sizlere planlar sunmak istiyorum. Ekim ayına doksan altı lira otuz kuruştan başlayacak. Şimdi diyelim ki bu hisse senedini e, yeni halka arz olmuş, yakın zamanda halka arz olmuş bu hisse senedini bu fiyattan almak istiyorsanız doksan altıdan lütfen bakın aşağıya seksen dörde de kademe ayırmak zorundasınız. Tekrar ediyorum, doksan altıdan alacaksan, illa ben alacağım diyorsan buradan lütfen seksen dörde kademe ayır. Diyelim ki seksen dörde düştü. İkinci kademeyi aldın. Tabii ki dibin dibi olmaz. Belki seksen dördün de aşağısına düşer. seksen dört burada önemli bir destek. Eğer seksen dördün aşağısında gün kapanışı gelirse ikinci aldığın kademeyi seksen dörtten stoplarsın. seksen dördün aşağısında kapanış gelirse. Çünkü seksen dördün aşağısında biz altmış yedi bölgesine kadar Kale Seramik'te gitme ihtimalimiz olur teknik açıdan. Ve ne yaparsın? İkinci aldığın malları ufak bir zararına stoplarsın. Daha sonra da daha aşağıdan almayı planlayabilirsin. Bu böyle bir plan. Diyelim ki doksan altıdan aldın, seksen dörtten aldın. Daha sonra yüz on ikilere geldi. Şu bölgeye, sancılı bölgeye geldi. Burası ara direnci bunun. yüz on ikide muhakkak bir kar almalısınız burada. İşte atıyorum yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde kırk. Bu size kalmış ama muhakkak bir kademe yüz on iki bölgesinde kar satımı yapmalısınız. Diyelim ki buradan sattınız yüzde otuz. Daha sonra tekrardan doksan altılara geldi. Hemen o sattıklarınızda burada Ekim ayında yine trade etme, e, işine girebilirsiniz. Diyelim ki yüzde otuz sattınız ve yüz on ikide durmadı. yüz on iki ara direncini kırdı yukarı doğru. yüz on ikinin üstünde fiyatlanmalar başladı. O zaman da elinizde kalan diğer malların bir kısmında yüz otuzlara doğru gelirse orada çıkartırsınız. Kalan son elinizdeki malı da bakarsınız, piyasayı izlersiniz, koklarsınız. Nereye kadar gidebiliyorsa piyasa orada istediğiniz yerde çıkartırsınız. Aşağı ve yukarı, yukarı yönlü planlarınız bu şekilde olmalı. Yani aşağıda seksen dört destek, yukarıda yüz on iki ara direnç, onun bir üstü yüz otuz direnci, aşağıda seksen dördün aşağısına destek kırılırsa altmış, kaçtı bu? altmış beşlere doğru bir satım gerçekleştirebilir. Ekim ayında Kale Seramik adına bu rakamları unutmuyoruz.